Of ya.
Aa, ne oldu Adacığım? Neden üzgünsün? Ne oldu?
Canım çok sıkılıyor anne.
Aa, canın çok mu sıkılıyor?
Evet.
E odanda evcilik oyunu oyuncaklarınla oynayabilirsin.
Hayır, tek başıma oynamak istemiyorum.
Ama bir sürü oyuncakların var. Bence onlarla oynayabilirsin.
Hayır.
Ay ne yapsak ki acaba ya?
Marketçi, marketçi.
Aa, o ne? Talha'nın sesi bu.
Evet. Marketçi.
Ay marketçi marketçi diyor. Buldum.
Evet.
Talha sanırım odasında oyun oynuyor. Hadi gidelim sen de onunla oyna, tamam mı? Hadi bakalım koş. Koş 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 koş. Aa bu ne ya?
Bu ne ya?
Anladım Talha seninle oyun oynamak istiyor. Bize tuzak kurmuş, kandırıyor. Battaniyenin altına saklanmış.
Evet.
Talha orada mı? Talha çoktan bulduk seni. Bir, iki, üç.
Oh no!
Aa o ne ya? E bu filmiş. Talha bizimle saklambaç mı oynamak istiyor acaba?
Marketçi, marketçi.
Aa hala marketçi marketçi diyor.
Yine.
Ama sesi yakınlardan geliyor. Nerede olabilir ya? Sesi yakınlardan geliyor arkadaşlar. Talha neredesin? Aa Ada buldum. Talha elbise dolabının Talha elbise dolabına saklamış. Bak saklanırken de kıyafeti sıkışmış, gördün mü? Dur bakalım, dur sessizce. Üçe kadar sayayım da yakalayalım onu, tamam mı? Bir, iki, üç.
İki, üç.
Yakaladık. Oh, no. Aa, Talha resmen bize tuzak kurmuş. Arkadaşlar kıyafetini dolabın arasına sıkıştırmış.
Evet.
O zaman Talha kesin senin oyun odanda. Koş oyun odasına gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer Talha'yı bulacağız. Seni seni seni. Aa, buralara ne yapmış ki Talha? Market kurmuş. Market kasasını getirmiş. Oyuncak evi getirmiş. Tost makinesini koymuş. O zaman Talha kesin şatonun içerisinde, gel arkadan dolanalım. Arkadaşlar biz Talha'yı bulmadan hemen önce ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu videoyu hemen beğeniyorsunuz. Hadi bakalım. Sanırım yeteri kadar büyüdünüz. Videoları beğenebilirsiniz.
Bir, iki, üç.
Yakaladık seni. Ne yapıyorsun sen burada?
Çok canım sıkılıyor da marketçilik oynayalım dedim.
Marketçilik oynayacaksın. Tamam. Bak ikimizin de market dükkanı olabilir burası, biliyor musunuz? Nasıl yapacağız? Gel bakalım Ada. Sen Barbie'nin taburesini al. Talha bu sandalye senin, tamam mı? Sen şatonun içinde kal. Sen Barbie'nin taburesini al. Al bakalım Barbie'nin taburesini. Heh, dur hatta ben alayım. Talha bunu da Ada için oraya yerleştirir misin? Sen neler satıyorsun böyle? Oyuncak mı satıyorsun?
Evet.
Hmm, Ada o zaman biz ne yapalım biliyor musun?
Biz de Barbie ve İpek için makyaj malzemesi satalım mı? Ama önce eşyaları yerleştirmemiz lazım. Hadi gel. Kasa burada kalsın.
Ben hallettim.
Oyuncak ev burada kalsın.
Sen kasayım.
Tamam, bunlar senin eşyaların Talha, tamam mı? Bu taraf senin, bu taraf Adanın. Ada koş, makyaj malzemeleri yerleştirelim. Sonra buldum. İki tane de makyaj çantası koysak yeterli Ada, tamam mı?
Oh no!
İşte o çantayı dedim. İki tane çantamız olsa yeterli. Koy bakalım.
Aa,
Ne oldu?
çanta yok.
Allah Allah. Ya şimdi buraya koymuştuk.
Evet.
Eyvah eyvah. Talha, sen bizim makyaj çantamızı gördün mü?
Hayır.
Görmedin mi? Hii, Ada kesin Ada Su geldi aldı.
Evet.
Çünkü arkadaşlar Ada Su Ada'nın makyaj çantalarını çok seviyor. Gel kapıya bakalım da belki gelmiştir. Ne dersin? Koy bakalım. Sen görürsün Ada Su. Bizim makyaj çantalarımızı alamazsın. Koş kapıya. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ada'yla birlikte şimdi kocaman Barbie evi kuruyoruz. Dev havuz yapıyoruz. Çünkü bugün Ada suyla oynamak istedi. Havuzlarıyla oynamak istedi. Suyumuzu da getirdik.
Ben Barbie getireceğim.
Ama bu su yetmeyebilir. Önce havuzlarını çıkartalım bakalım. Hadi bakalım. Önce havuzlarımızı çıkartıyoruz. Nerede havuzlarımız? Bak bak şu çekmecede olabilir Ada. Aşağıdaki çekmecede de olabilir. Yok mu havuzlar?
Evet.
Elsa'yı mı aldın? Elsa ile örümcek adam almış.
Evet, Elsa Spiderman'im.
Aya da koş. Havuzlar şatonun arkasında olabilir anneciğim. Evet, büyük sepette olabilir. Hemen büyük sepeti getirelim. Gel bakalım.
Aa, burada.
Evet, orada havuzlar. İçinde mutfakların da var. Koş koş koş, çabuk çabuk çabuk. Hiç vaktimiz kalmadı Ada. Hadi bakalım. Şöyle al, kaldır götür hadi. Kaldırabilirsin anneciğim. Heh, tamam. Kaldır bakalım, aferin sana.
Ama
Dur tamam. Ne aldın? Şeker sana ne verdiler mağazada?
gerçek bir yılbaşı şekeri.
Evet, gerçek bir baston şeker verdiler arkadaşlar Adaya.
Evet. Ve gerçek hem de.
Hemen havuzumuzu kuralım. Aa, burada mutfakların da var. Kurmak ister misin bunları?
İsterim tabii ki de.
Dur, havuza ulaşacağım şimdi.
Aa anne. Bak.
Efendim.
Burayı açıksa bunu buraya koysa olur mu?
Şekerine mi sığar mı ki?
Bence sığar.
Birazcık büyük geldi ama kırılabilir şekerine da bak. Boş ver, boş ver. Heh. Şöyle Barbie'nin havuzlarını koyalım.
Buraya koyarım o zaman ben de.
Dolaba mı koyacaksın? Kuralım Ada. Hadi bakalım. Ama şuraları boşalt. Barbie'ler, örümcek adamlar. Olmaz öyle. Şurada kaydırağımız var. Heh. Önce bu havuzu kuralım Ada. Ne dersin?
Tamam.
Şöyle güzelce suyunu dökelim.
Ama ilk önce düzenlemeliyim.
Evet, düzenle bakalım. Evet, çok karışık. Oyun masamız çok karışık Ada. Hemen düzenleyelim de havuzumuzun suyunu dolduralım. Sonra da kızlar yüzerler. Şöyle şeker kutusunu çekelim. Mutfağımızı böyle koyalım. Aa, örümcek adam girdi. Dur ben onu hemen bir yıkayayım ya. Bir ıslatayım örümcek adamı.
Ben
Al bakalım örümcek adam, örümcek adamın ayaklarını ıslattık. Bence yeterli bu kadar su.
işte.
Aa, örümcek adam ne yapıyor? Elsa'yı mı kurtarıyor?
Hayır, Elsa ısıtıyor.
Evet arkadaşlar.
Aa, Elsa biraz ıslandı.
Evet arkadaşlar, örümcek adam Elsa havuza düşmesin diye nasıl kurtarmış, kucağına almış ama Elsa'nın tülleri ıslandı. Neyse kendi ıslanmadı. Hadi bakalım havuzun şu eşyalarını da koyalım Ada. Ve işte havuza bir pelikan atayım mı?
Pelikan.
İşte bir pelikan. Ada koş evlerini de getir arka tarafta.
Pelikan Spiderman'i düşürdü.
Ada vaktimiz yok. Ada su gelecek. Bak bütün oyuncaklarınla oynar.
Aa!
Koş şuradan evleri de getir bakalım. Heh, evimizi de yerleştirelim. Bunu böyle getir. Diğer evi de getir. Hayır hayır onu getirme Ada. Lola'nın tatil evini getir.
Aa, bu, bunu nasıl getireceğim ki?
Al kucağına. Ha, elinle al. Elinle al. Evet öyle. Heh, kaydırağını da koyarız anneciğim. Yavaş yavaş. Dengeli tutarsan hiçbir şey olmaz. Yavaş yavaş indiriyoruz. Aferin sana Ada.
Ama bence yer kalmadı.
Şöyle çevirirsen. Aa, Chelsea de buradaymış. Bence elbisesini çıkartıp havuza koyabilirsin Chelsea'yi.
Evet. Spiderman'le birlikte oynasın.
Evet, şöyle kaydırağı da yapalım. Ada, Lola'nın tatil evine de şu havuzu kuralım mı? İçine de su dolduralım.
Olur.
Tamam, Lola da kaydırağından kayar. Gel bakalım Elsa, sen böyle otur. Şimdi şöyle hemen şey Lola'nın havuzunu kuracağım arkadaşlar. Kaydırağını takalım. Evet, şezlonglar burada. Şekerini koy bir yere.
Ama şeker zaten paketli ki.
İşte havuzumuz. Tamam, sen bilirsin o zaman.
Ben şekerimi buraya koyacağım.
Şöyle de şemsiyemizi takalım. Ama bu havuza su kalmadı. Ne yapacağız?
Aa!
Evet, hemen su getirelim. Ada koş, su dolduracağız. Koş Ada koş, bu şişeye su doldurup gelelim arkadaşlar.
Ben şey buldum.
Ne oldu? Havuzu mu dolduracaksın?
Evet.
İyi tamam, havuza su dolduracağız.
Kendiliğinden havuzu da olsun sen.
Tamam, kendiliğinden hazır olsun.
Ay.
Mişa çekil bakalım, bak ezeriz. Ay dikkat.
Bir şey zaten
Dikkat Mişa kaç. Mişa kaç, Ada havuzu getiriyor arkadaşlar. İnşallah dökmeyiz.
bir şey suyu sevmiyor.
Aferin sana. Mişa suyu seviyor. Bebeğini kaydırabilirsin kaydıraktan.
Ben kayacağım.
Evet. Kaydır bakalım hop.
Aa!
Aa, burada durdu. Dur şöyle yapalım. Biraz yardım ve destekle cumburlop havuza. Hadi bakalım, oldu mu kaydıran?
Aa!
Ne oldu?
Oldu da ben bir tane oyuncak alacaktım.
Nereden oyuncak alacaksın? Oyuncak eksiğimiz mi var? Her şey tam gibiydi. Ne oldu? Mavi sepette mi oyuncakların? Hangisinde? Hangi oyuncağı alacaksın? Ne alacaksın? Aa, ama o Niloya'nın evi. Ay Ada, Niloya'nın evini niye döktün kızım?
Ben de yapacağım.
Şimdi aklıma geldi. Niloya'nın koltuklarını alacaksın değil mi? Oyuncak evi için.
Evet.
Tamam hadi bakalım. İşte Niloya'nın koltukları. Kızım kutuyu bıraksana, kafana geçirdin kaldın öyle. Acelemiz var, Ada su gelecek diyorum. Oyuncaklarını bozar diyorum. Sen ne yapıyorsun? Hadi bakalım şu kol. Sen de bu koltuğu al.
Tamam, başka da baş ihtiyacımız yok galiba, değil mi?
Evet.
Evet, iki koltuk için oyuncak döktü Ada. Hadi bakalım, bu koltuklar nereye? Nereye koyacaksın?
Buraya.
Oraya mı koyuyoruz?
Evet.
Tamam.
Aa anne, burada şeker.
Şöyle koltukları koyuyorum.